Uhud günü Hazreti Hamza şehit edilir. Şehit edildikten sonra karnı yarılır. İşte ciğerleri çıkarılır. Ağzını alır, çiğnerler, atarlar filan. Ya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam savaştan sonra geldiği zaman amcasının cesedinin başında durduğu zaman amca sana ne yapmışlar diyor. Yani bir öldürürsünüz de düşmanınızı öldürürsünüz, bırakır çeker gidersiniz. Ölüsünü bozmak, ölüsüyle oynamak, ciğerini çıkarmak, çiğnemek. Yani amca sana ne yapmışlar diyor Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Sonra mübarek başını kaldırıyor, şu gökyüzü diyor böyle bir şeye şahit olmamıştır bugüne kadar diyor. Dönüyor, geliyor, Medine'ye dönüyorlar. Amcasının şehadeti o kadar Resulullah'ı üzmüştür ki sallallahu aleyhi ve sellem haber gönderiyor. Medine'de hemen hemen her evde bir şehit var. Herkes şehidine yas kursun, herkes şehidinin yasını tutsun, herkes evinde Hamza'nın da yasını tutsun diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. İşte böyle bu kadar üzüldüğü, bu kadar hüznün kendisini kapladığı o günde Hazreti Ayşe anlatıyor. Diyor ki yanına yanaştım diyor. Çok üzüntülü diyor. Konuşmuyordu bile Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Diyor yanaştım, dedim ki ya Resulallah dedim. Senin bugününden daha acı bir günün oldu mu bugüne kadar? Yani hayatında bugününden daha sıkıntılı, daha üzüntü verici, daha üzücü bir gün var mı senin hayatında, böyle bir günün oldu mu? Evet ya Ayşe dedi. Benim hayatımdaki en zor günüm Taif günüdür dedi. Taif'te en zoruna giden Allah'ın Resulü'nün aleyhissalatü vesselam benim için en zor an dediği an nedir biliyor musun? Taif'in girişinde kendini bilmez o bedbahtlardan birisi Resulullah'ın yolunu keser aleyhissalatü vesselam. Allah senden başka peygamber gönderecek birini bulamadı mı der. Bu söze muhatap olmak, yani şu cümleyle muhatap olmayı, bu cahille muhatap olmayı, bu cehaletli muhatap olmayı Hazreti Resulullah Aleyhisselatü Vesselam amcasının kılıçlarla, bıçaklarla doğranmasından çok daha acı olarak görmüştür. Cahille muhatap olmak, bir cahille karşı karşıya kalmak, kendini bilmez bir insanla göz göze, yüz yüze olmak yani. Dünyada bilen, üstün insanlar için en ağır şeylerden birisi budur.